Allah rızası için bir araya gelinen meclislerin mutlaka görünmeyen takipçileri var, melekleri var. Sahih hadistir. Dolayısıyla bereketli, güzel bir toplantı oldu. İnşallah bunu daha da geliştirmek lazım. Yani çözüm önerileri noktasında Adem Bey zaten bu işe çalışmış. Biz her ne kadar bu işin içindeysek bu particilik zor iştir. Her gün mutlaka bir şeyle sizi meşgul ederler. Efendim sürekli seçim konuşulur. Bak şimdi yeniden seçim olacak mı olmuyor onu konuşuyoruz. Yani onun için rahat değiliz bizler de. Dolayısıyla bu işleri STK'lar yapacak, bizim önümüze getirecek. Biz de destek vereceğiz. Bu işin başka çaresi yok. Ben teşekkür ediyorum. Yani gerekenler konuşuldu. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah inşallah bize hakkı hak olarak göstersin. Ona tabi olmayı nasip eylesin. Batılı batıl olarak göstersin. Ondan uzaklaşmayı nasip eylesin. Bu dua çok büyük bir dua. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu mutlaka her namazdan sonra tekrarlayın buyuruyor. Çünkü burada şey yok. Yani hangi konuda diye bir şey yok. Bütün hayatımızı ilgilendiren bir dua bu. Siyasette de, efendim ticarette de, bilmem aile hayatında da, komşulukta da hak olan ne? Allah bize gösterecek. Biz de ona tabi olacağız ki başarılı olalım hem bu dünyada hem ahirette. Allah hepinizden razı olsun. Ben tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.